Herkese selamlar sevgiler canlar dostlar. Bugün Bannerlord'un ikinci sezonunu birçok arkadaşım istedi. Ben de dedim ki ikinci sezonu artık YouTube'a özel bir serüven olarak tazeleyeyim dedim. Ve şöyle biliyorsunuz Nurettin üzerinden değil de evlatları üzerinden gideceğiz. Bu da demektir ki yani Nurettin'in evlatlarından birisiyle oynayacağız. Ve Nurettin'in bu bölümde e, sizlere aslında kısa bir özetini geçeceğiz. Bir önceki sezonun aslında kısa bir özetini geçeceğiz. Bakalım beğenenler olur, beğenmeyenler olur. Bunların hepsini de yorumlara yazarsınız. Dediğim gibi videoya gerçekten bir beğeni atarsanız, bir abonelik patlatırsanız, bir de yorumlarda gerçekten e, YouTube'a özel mi gelsin yoksa canlı yayın mı olsun diye yazarsanız çok sevinirim. Biliyorsunuz Nurettin hepimiz için çok önemli bir karakter. Bunu buradan adını çizeyim. Biliyorsunuz Nurettin e, Para Gözler Klanı'nı kurdu. Gerçekten e, Sanala'nın, daha doğrusu Aseray'ın yetiştirdiği bir evlat oldu ve savaşlara katıldı. Savaşlara katıldıktan sonra baktı ki bu iş böyle olmayacak. Dedi ki ben bu savaşlara katılıyorum ama bu savaşlar benim neyime yarayacak? Daha sonra ticarete atılmak isteyecekti. Ve Nurettin biliyorsunuz ki Sanala'da büyük bir ticarete atılmaya başlayacaktı. Sanala şehrinde en büyük işleri yapıp daha sonrasından parayla herkesi satın almaya çalışacaktı. Biliyorsunuz daha sonrasından gitti Sanala'yı, o ticaret şehrini satın aldı. Ve
It's been a while.
bebeğim, vallahi seni kurtaracağım. Ne yapıyorsun? Aslında dur, evlilik, Nurettin, zindan. Kız belki zindandan çıkmak için beni kullanmak adına falan böyle bir şeyler yapabilir ama ben ondan sonra ona kendime bir aşık ederim, tamam. Ve gerçekten öyle de oldu. Nurettin gerçekten e, kendini kullandıracak adına vesaire gibi bu şeyleri düzenledi. Ve daha sonrasından hiç hesapta yokken bu kadar parayı, bu kadar gücü elde etmeye başladığında gitti Strugialıların e, kralının kızıyla evlendi. Yani Koreyin'le. Koreyn bunu kullanmaya çalıştı ama sonunda Nurettin'e gerçekten canı gönülden aşık oldu. Ve gerçekten burada Koreyin'i ikna etme çabalarımız oldu. Bayağı da uğraştık, bayağı çabaladık. Gerçekten Koreyn bizim için çok önemli bir e, hanımefendiydi. Çünkü ilk eşimizdi ve gerçekten çocuklarımızın, yani nereden baksanız üç dört tane çocuğumuzun anasıydı kendisi. Ve gerçekten iyi de savaşlar, iyi de kurallar koyuyordu kendince. Ve zaten Koreyin'i ilk başta zaten ikna edememiz, edemememizin sebebi babasıydı. Yani babası bizden her türlü bir para isteyecekti. Ve bu parayı da mecbur ne yapacaktık? Yani hızlı bir şekilde verecektik. Zaten biliyorsunuz Sanala'la yaptığımız ticaretler, Sanala'nın sahibinin biz olmamız ve gerçekten Nurettin'in bu hareketinden sonra zaten biliyorsunuz ki Koreyin'le evlendik. Gerçekten mutlu bir çift gibi gözüksek de Nurettin bunları aştı geçti ve hiçbir şey de yapmadı. Gerçekten karısına sadık, sadece meydan muharebelerinde gücünü gösteren, gerçekten yiğit, yürekli ve gerçekten halkını önemseyen bir insandı. Çünkü neden? Nurettin halkın insanıydı. Ve gerçekten kraliçeyle evlenmesinin sebebi şuydu.
Halkın insanı, yani en dipten en yükseğe çıkabilecek bir insan bile bir kraliçenin veya en üst statünün üstünde bir kızla evlenebilirdi. Yani bunu buradan size söyleyeyim. Ve gerçekten de mutlu mesut bir süre yaşadılar. Ve daha sonrasında Nurettin artık daha da büyüdü, daha da genişti, geliştirdi kendini. Savaşlara girdi, kahramanlıklar yaptı. Halkı için gerçekten çok fazla şeye göğüs gerdi. Biliyorsunuz Nurettin ticaretle uğraşmasının yanı sıra bir de hani sa- savaş taktiğiyle ünlü bir isimdi. Gerçekten savaşlarda mesela diyelim yenilgi aldığı zaman her zaman için geri çekilip bir önceki savaşının neden kötü geçtiğini, neden çok asker kaybettiğini analiz eden bir komutandı. Bunu en başta söyleyelim. Gerçekten halkını savunabilecek kadar da güçlüydü. Neden? Çünkü mesela bu savaşta şöyle söyleyeyim sizlere. Nurettin'in halkına saldırıldı. Halkına saldırıldıktan sonra hatta köylülerine saldırılmıştı. Köylülerine saldırıldıktan sonra Nurettin tüm gücüyle bir kale kuşatmasını bırakıp gelip burada mükemmel derecede savaş organizasyonu yaparak buradaki tam kayıpları engelleme yönünde büyük çalışmalar yaptı. Nedir bu büyük çalışmalar? İşte dediğim gibi Nurettin kahramanlığını göstermek için komutanlarına saldırdı. Yani komutanlarına saldırmak gerçekten büyük bir gurur ister biliyorsunuz. İmparatorluk bir de üstüne üstlük. Yani imparatorluklara saldırmak da gerçekten yürek isterdi. Bakalım bu savaşlarda neden böyle yapmıştı, neden şöyle yapmıştı diye düşünmenize gerek yok. Bizim canlı yayınlarımızı zaten izleyenler, gelenler bilir. Biliyorsunuz Nurettin gerçekten savaşı gerçekten böyle sevmeyen ama halkı içinde canını verebilecek bir komutandı kendisi. Buradan da zaten Nurettin'e mükemmel bir iş düşüyordu. Nedir o da? Gerçekten kahramanlıklarını bir tarihe sığdırabilecek miydi? Bu tarih gerçekten çok önemli bir tarihti. Kışın kale kuşatmasına girdi, yazın gerçekten halkını savundu. Ona saldıranlara saldırdı. Yani Nurettin başka hiçbir şey yapmadı. Bu arada bu ekrandaki sol üstteki kişi de benim. <laughs> Ona da lütfen hani çok takılmayın çünkü e, videolarımızı biliyorsunuz biz iki, iki yönlü çekemiyoruz. Ondan dolayı olan canlı yayınlarımızdan şöyle sizlere küçük küçük kesitlerle buraları yan, yayınlamaya çalıştık. Biliyorsunuz Nurettin'in gerçekten güçlü bir ordusu da vardı. Yani bu güçlü ordunun olmasının sebebi aslında halkın onu sevmesiydi ve tüm krallıklardan aslında ne kadar savaş içerisinde olursa olsun tüm köyler, tüm krallıklar Nurettin'e asker verebiliyordu. Çünkü Nurettin gerçekten e, halkı için, köylü için savaşını sürdürüyordu. Köylü demek de e, aslında çoğu insan için doğru değil diye söylenebilir ama köylü milletin efendisidir diye boşuna denmemiştir. O yüzden Nurettin kale savaşlarını, böyle ne bileyim e, meydan muharebelerini, daha sonrasında politik savaşlarını ve dediğim gibi e, maddi manevi gücünü her zaman için halktan, destekten, halk, halktan desteğini almış, köylüler, köylülerden desteğini almış ve gerçekten yemesine içmesine bile Nurettin mesela diyelim çok iyi şeyler yapıyordu. Üstüne üstlük biliyorsunuz Nurettin kale savaşlarında genellikle taktikle savaşıyordu. Yani minimum asker kaybıyla oynamaya çalışıyordu. O da nedir? Biliyorsunuz hani kalelere hemen saldırmıyorlardı ve okçu birlikleriyle aslında Nurettin'in kendi okçu birliğiyle bu savaşlar gerçekleştiriliyordu. Ha nedir şimdi olay? Bakalım Nurettin gerçekten ne kadar güçlü, ne kadar iyi bir savaş çıkartabilecek? Bunu hep birlikte göreceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar, buraya kadar da izlediyseniz bir beğeni atmayı, bir abonelik patlatmayı, bir de yorumlarda bizleri desteklemeyi unutmayın. Hoppa. Bu da yorumları şey e, ne derler? Bu beğeni atmayan arkadaşlarımıza. <laughs> Burada küçük bir şaka yapalım. Kaldığımız yerden devam edelim. Dediğim gibi arkadaşlar, Nurettin'in aslında küçük bir ordusu var, küçük bir ordusu vardı ama dediğim gibi ticareti, parası çok fazla olduğu için bu işleri artık tam anlamıyla maddi anlamda yönetebiliyordu. Zaten kale yönetmek, dediğim gibi para işlerinde Nurettin kendini bir numara olarak görüyordu ki bir numaraydı. Çünkü neden? Klanının maddi anlamdaki en büyük özelliği para kaynağını e, şey, idare edebilmekti. Nurettin zaten bunların hepsini çok güzel bir şekilde yaptı. İlerleyen zamanlarda zaten e, her duyguyu yaşayacağımız bir bölüm olacak. İlerleyen hani ilerleyen dakikalarda diyeyim ben bunu, daha doğrusu bölüm dedim. <laughs> Ve şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Savaşlarımızda mesela diyelim kale savaşlarında Nurettin hani genellikle mancınık falan kullanmıyordu. Biliyorsunuz biraz acımasızca gibi gelebilir size de ama Nurettin mantığını, e, gücünü dediğim gibi aklından fik yani aklında ve fikirleriyle yanındaki kurmalı kurmar ko konuşamadık bak. Kurmaylarıyla alan bir yiğit de ve kurmaylarını da dinleyebilen bir insandı. Bazıları buna canice diyebilir ama mesela kale savaşlarında kendi askerlerini kaybetmemek adına içerideki komutanları, yani savaş içerisinde olduğu komutanları ve kaleler, kaledeki askerleri aç bırakabilecek potansiyelde bir insandı. Neden? Çünkü zulmediliyordu onun askerlerine de ve bu da onu bir tık üzüyordu. Ve bir sonraki bölümde zaten, yani bir sonraki kesitte de zaten Koray'la ilgili bir bölüm gelecek. Koray'ını biliyorsunuz kendisi ee, bir süre sonra vefat etmişti ve biz de hemen ardından ne yaptık? Yeni bir evlilik yaptık. Ve yeni evliliğimizden de evet çocuklarımız oldu. Ve bu hanımefendiyle daha öncesinden de konuşmuştuk. Yani Koray'ına burada çok üzülerek söylüyorum. Yani yapacak hiçbir şey yok. Hayat devam ediyor diyerek ve yeni veliahtlar için de yeni bir evlilik yapmayı planlamıştı Nurettin. Ve daha sonrasından ilerleyen zamanlarda neler bizi bekliyordu? Bir şöyle bir göze, göz atalım. Sonlara doğru zaten Nurettin ne yaptı? Artık inzivaya çekilmek istedi. Gerçekten inzivası bilmiyorum hani size nasıl gelebilir ama bütün gücünü artık hani kullandıktan sonra tüm Kalradya'yı birleştirdikten sonra yorulduğunu hissetti. Zaten o sıralarda Nurettin de ee, artık son nefeslerine yaklaşıyordu. Yani bir sonraki bölüm onun için artık yok bir bölüm olacaktı. Dediğim gibi Nurettin artık daha çok dünyevi işleri bırakıp ruhani işlere yöneldi. Ve gittiği yerlerde böyle inzivaya çekilmek istedi. Zaten bu kesitte biliyorsunuz Nurettin inzivaya çekilmeye gitmişti. İnzivaya çekilmeye gittiğinde buradaki adam şunu söylüyordu ona. Sen dostum yani neler yapacaksın? Neyle ilgileneceksin ve kimle bu işi yürüteceksin? Ve hani bu büyük krallığı kime emanet edeceksin gibisinden bir soru sormuştu. Yani burada aslında Biz hiçbirine veremiyoruz. Neden? Çünkü hani bazıları gerçekten hanımefendilerinin sözünü dinleyen, yani karılarının sözünü dinleyen halk diliyle. Bazıları ise gerçekten e, bu gücü ele geçirdiğinde ne yapacağını bilemeyen, bazıları ise gerçekten çok zayıf olarak kardeşlerin arasında kalan ekip olacaktı. Ve zaten hani bu bölümün sonunda da şöyle bir şey oluyor. Ee, krallıklar tekrardan paylaşılıyor. Kardeşler tekrardan ayrılıyor. Tekrardan Doğu, Batı ve Güney İmparatorlukları kuruluyor. Dediğim gibi daha sonrasından biliyorsunuz biz her kesimden bir hanımefendiyle evli olduğumuz için daha sonrasından tekrardan e, Kuzeyitlerden bir krallık doğuyor. Tekrardan sonra e, Aseray, ondan sonra ne bileyim sen dediğim gibi birçok krallık tekrardan baş gösteriyor. Yani Sturgiyalılarından tutun işte Kuzeyitlerine kadar, Aseraylılardan tutun da işte herhangi bir krallığa kadar. Dediğim gibi burada zaten önemli olan şuydu. Yani bizler krallığımızı bir şekilde birine emanet etmek istiyorduk ama kimseye emanet edemedik ve krallıklar tekrardan bölündü. Zaten bir sonraki bölümde hangi evladımızla devam edeceğimiz konusuydu. Sizlerden de ricam e, videoya bir beğeni atmayı, bir abonelik patlatmayı, bir de yorumlarda desteklerinizi unutmayın. Dediğim gibi eğer sizler de şunu söylemek isterseniz bunu da anlarım. Kimle devam edilmeli? Vamık mı? Yoksa Muhammed mi? Emirhan mı? Hani Fatma mı? Bunlardan hangi biriyle devam edilmeli? Bence bunları yorumlarda da sizler söyleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Lütfen videoya dediğim gibi bir beğeni atmayı, bir abonelik patlatmayı unutmayın. Bannerlord'un ikinci sezonu bir aksilik çıkmazsa YouTube'a özel gelecek. Şimdiden hepimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Kendinize de çok çok dikkat edin. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.